Ellerimizi
Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bugün e, ben küçüklük eşyalarımı tan tanıştıracağım size.
ne?
Şöyle bir kutu, şöyle bir kutu, şöyle.
Böyle kutu.
Şimdi çıkaracağız. Göstereyim. Üçgenle kare, yuvarlak, yıldız, kalp. Arkadaşlar şöyle. Bu kedi, kedi mi yoksa toplu?
Arkadaşlar bakın.
Kedi arkadaşlar.
Bana bakın.
Kedi, kedi, zürafa, şemsiye, şemsiye arkadaşlar, şemsiye.
Arkadaşlar bir tane de kedi var. Bakın.
O kedi Nuriş. Kedi, galiba kedi.
Duman saçlar böyle.
Kedi, Nuriş. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Bakın arkadaşlar.
Bu da herkesi gösteriyor böyle. Atatürk'ü herkesi gösteriyor.
Dişlerimiz, dişlerimizi fırçalıyoruz.
Bakın gösteriyor. Tut böyle.
Dişlerimizi
Aa, bu şöyle bir evim ev yaptım.
el yaptık.
Yan yan evler yaptım.
Eller yaptım.
Ev yaptım arkadaşlar. Şöyle bir ev. Şöyle bir el yaptım. Şöyle bir elim yaptım. El yaptım, el yaptım, el yaptım arkadaşlar. E, elim gözleri var. Buralar süsler. Kelebek.
Bir de kaz.
Harbi kelebek mi? Her kalp, kalp bir de kalp, kalp sıralarına kalp çizdim. Niye tavşan yapmak için?
Bir tane de kaz. Arkadaşlar, burada bakın.
Ay bakın burada dişleri fırçalıyor arkadaşlar. Çok güzel bence. Ee, şurada benim elim, küçüklük elim, elim. Hala var arkadaşlar. Durun göstereceğim. Bu kutuda var. Bakalım kutuda ne? Bu kutu da sihirli bir kutu galiba.
Oo, okus pokus.
Ta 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 tan. Şimdi şunu küçüklüğümde çıkmıştım.
Bak.
Bayayım, bayayım, canım bayayım.
Kuş, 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 kuş.
Aa, bu, bu ne? Ee,
Ay bu tavşan. <laughs> Tavşan vallahi.
Arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bunu da bilmiyorum. Şurada kelebek e, falan işte. Acaba ne? Ben merak ettim. Nur.
Ne yapıyorsun yardım edeyim?
Sen yardım et, ben istemiyorum.
İstiyorum.
Arkadaşlar yine bir kalpler kalp. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bakın.
altı kalp. Oo.
Çok güzel. Patlıcan.
Bir, okuz.
Patlıcan.
Şimdi okuz pokuz.
Nuriş, sen gider misin? Buradan gider misin?
Baş. Ya bana ne?
Arkadaşlar bunu küçükken yaptım. Hocama verdim. Hocama yapmıştım ama hocam hocam
Arkadaşlar bakın.
Ona, ona bakayım, ona bakayım, ona bakayım, ona bakayım. Ver. Ver ona.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir Nuriş! Nuriş! Arkadaşlar en özel şeyim bu. Arkadaşlar sizsiniz.
Kuşa bakın. Kuş ne yapmış? Gitmiş kuş.
Arkadaşlar sizsiniz. Bu kadar gösterdiğimde biraz odamı tanıtmak istiyorum. Hadi buyurun. Gulu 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 gulu. Arkadaşlar ben Elsa hayranıyım. Şu an şimdi odamı tanıştırmak istiyorum size. Şimdi göstereyim size. Burası benim perdem. Kardeşimin yatağı. Dolabım, kendi yatağım, Elsa'lım. Ben Elsa hayranım arkadaşlar. Bakın. Hayranım arkadaşlar. Çok seviyorum Elsa'mı. Elsa çok güzel birisi. <laughs> Aa, arkadaşlar hadi şu, şu Elsa bu anla kardeşler.
Dur bakalım.
Şurada da Elsa var. Arkadaşlar ben bu yatağıma da Elsa koydum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Şimdi size oyuncaklarımı tan tanıştırmak istiyorum. Şunlar benim kitaplarım. Kitap, kitap. Okuma kitap, okuma, okuma. Okuma. Bu da oyuncaklarım var arkadaşlar. Pembe takım. Ee, bunlar yemek, bunlar araba, bu da kurbağa. Sonra şurada benim kutum işte.
Burayı kendime.
Şimdi e, mas kitaplarımı göstereyim. Bu benim Türkçe kitabım. Bu benim e, içinde yazı kitabı. Birinci sınıfa gidiyorum. Birinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Şu an bu da bu da benim kardeşimin arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim kardeşim kendine çekiyor ya. No. Arkadaşlar bakın dolabıma çok güzel. Her şeyi ben yapıyorum.
Amca.
Elbiselerimi tanıtacağım şimdi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar Tavukun gözüne.
Arkadaşlar sihirli dolap açılsın.
Dur kapatayım. Okus pokus. Puh.
Arkadaşlar şimdi defterlerim var gidiyorsunuz.
Bak nasıl olmuş.
Çok.
Evet.
Şu an Elsa Elsa hainiyim arkadaşlar. <laughs> Çok eğleniyim. Ay burada kim atar? Kimdir? Yerdeki Elsa'mı da göstereyim arkadaşlar. Halımı da Elsa koydum. Halımı da Elsa koydum. Şimdi
Tapki tapki tap tapki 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 tapki.
odamı odamı şey yapacağım arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Güzel.